Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Öykü var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Öykü ile birlikte efsanevi pet takası yapacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Neyse gel Öykü. Petimizi koymadan önce bir geri sayım yapacağız. 3, 2, 1.
2, 1, ay bir dakika nadir koydum.
Tamam.
O zaman şöyle. <laughs> Bilerek koy mantikör. İşte adını tam söyleyemiyorum.
Neyse tamam. Arkadaşlar yorumlara kimin daha kârda olduğunu yazın.
Ay. Arkadaşlar bu arada petimizi koymadan önce benim de bir YouTube kanalım var. Adı Öykü X'de.
Evet.
İleri abonelerimizde Kutay'la büyük bir çekilişimiz olacak.
Evet.
Benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim abone olup like atarsanız. Ve Kutay'ın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Neyse 3, 2, 1. Ya of.
<laughs> Ay çok çirkin gözüküyor 3 seviyede.
5 seviyede birazcık tatlı oluyor. Öyle söyleyeyim. Neyse gel Öykü.
Evet öyle.
Evet arkadaşlar, daha önceden söylediğim gibi 80 abonede Öykü ile birlikte PKX'de yerden yüksek yapacağız. Ve çok az kaldı.
Evet.
Destekleriniz için teşekkür ederim.
Çok komik ya Olimpos'ta.
Evet. Neyse 3, 2, 1.
1.
Doğru.
Ah.
Çok güzel.
Kutay bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Şimdi çok değerli bir pet koyacağım. Senin de çok değerli bir pet koymanı istiyorum.
Tamam. O zaman ilk sen koy. Ya da ilk ben koyayım.
İlk ben mi?
İlk ben koyayım.
Ben koyayım.
Tamam. Onun değerinde.
Böyle Tom.
O iyi. Tamam. O zaman ben de Pilip koyuyorum.
Ya <laughs> tamam ya.
Tom yani Pilip biraz daha değerli arkadaşlar aslında.
Bir Tom daha değerli değil mi?
Neyse gel. Kim daha kârda olduğunu zaten yoruma yazacaksınız.
İlk sen koy.
Tamam.
Geri sayım yapmana gerek yok.
Evet. Z Panter. Güzel bir şey olsun.
Ve panter. Ay bir dakika bir şey yapacağım emojilerde. Ay konuşamam emojilerde.
Yani.
Düşünüyorum ne koyacağım diye.
Tamam.
Tamam.
Ya ama çok çirkin ya.
3 seviyesi o kadar çirkin ki.
Neyse gel. Arkadaşlar şimdi 5 seviyesini az önce gördünüz zaten. Bakın 5 seviyesi çok tatlı ama 3'ü çok çirkin.
Ben şu efsanevileri seçeyim de.
Neyse.
3.
1, 2, 1, 2, 3.
Ay yanlış sayım yaptım.
Ama neden?
Ay çok tatlı.
Joker Sadık Dost daha değerli sanırım.
Neyse bunların değerleri gitti zaten.
Aynen gel.
Ay pardon. Ay niye pardon.
3, 2, 1.
Ay bir dakika bir dakika. Heh.
Mavi kirpiyi geri koydum. Verdiğimiz petleri neredeyse geri veriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada siz sıfır yer çekimi güncellemesinde hangi takımı tutuyorsunuz? Aklıma bu soru geldi. Neyse. 3, 2, 1.
2 1.
Ya ama ya ben mavi kirpilerden nefret ediyorum resmen arkadaşlar.
Olsun olsun. Olsun.
Olsun evet.
Bir dakika Kutay.
Tamam gel.
Şu telefondan hemen bir şeye bakacağım.
Tamamdır.
Bir dakika şuradan bir şeye bakacağım.
Tamamdır.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir de 80 abone olduğumuzda dediğim gibi yerden yüksek çekeceğiz. Büyük bir ihtimal 90 abonede de pijama partisi ya da uçurtmayla bir challenge yapacağız.
Kabul edebilir misin?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Eğer bizim yani bizle buluşmak istiyorsanız, yani buluşmak istiyorsunuz derken, isterseniz derken PKX'de de böyle bir evet 100 abonede bir tane buluşmamız olacak.
Yakında bir buluşma ayarlayacağız, evet. Evet. Neyse.
Açacağız yani.
Evet. 3, 2, 1. Aa, çok iyi futbol topu Armadillo bu arada.
Bir dakika. Ay şunun göbeğine bak. <laughs> Kocaman.
Neyse. Gel.
Tamam. Sen koy ilk.
Tamamdır. Tamam. O zaman geri sayım yapmadan direkt koyuyorum.
Evet koy.
Kara ejderha. Bunu sanki az önce sen mi bana verdin, bana mı öyle geliyor?
Şöyle bir. Yok bu senin.
Tamam.
Ne nasıl sen mi bana verdin?
Yani az önce takasta bunu sen mi bana verdin diye düşündüm de neyse gel. Tamam.
Bir dakika şu ayağım.
İki pet de benim geri. Neyse artık. Evet. Gelin. Gelsin. Ha, tamam.
Bir dakika.
Evet. 3, 2, 1.
Sen koy.
Ateş ejderhası. Güzel olsun. Bu çok değerli değil de.
Ay. <laughs> Ay.
Yine de <laughs> değerli.
Şöyle bir bakayım.
Arkadaşlar yakında tek renk pet takası. Aa, güzel aldı o anda. Yani yakında tek renk pet takası ya da tek renk saklambaç. Tek renk saklambaç çekeceğiz belki yeniden. Çekmek.
Aslında o tek renk değil ya.
Gel.
Rengarenk saklambaç gibi bir şey.
Neyse. 1, 2, 3. Monkey.
Benim de bu zaten.
Evet.
Mantikör.
Tamam. Resmen bütün petlerimizi geri verdik.
Mantikör biraz şey, bir dakika. Şimdi şu tipe bakın arkadaşlar. Bakın.
Çok çirkin gibi geliyor bize arkadaşlar.
Gözleri mavi ama ben mavi gözler... Ay niye gelmedi? Ben mavi gözleri çok severim. Bir dakika.
Ama yani mavi gözlülerin bazıları aşırı çirkin oluyor.
Ay niye gelmedi? Bir dakika.
Neyse boş ver, biz yaprağın üstündeyiz ya, aşağıya geliyor.
Nasıl?
Evet aşağı geliyor. Neyse boş ver.
Bak. <laughs> Ay atladım.
Gel hadi neyse.
Heh, geldi. Sen de gelsene be.
Geleyim hemen Monkey de göstermiş oluruz. Arkadaşlar çok çirkin.
Arkadaşlar şu tipe bir bakın. Ama bakın. Gözleri çok güzel. Sadece boynuzları şeytan şeyi gibi.
Evet çok çirkin. Neyse uçan bir araçla gidelim gel.
Ama değeri çok fazla.
Evet gel uçan bir araçla gidelim yukarı.
Ay Kutay aracım burada kaldı.
Olsun.
Böyle.
Arkadaşlar PKX'de de artık girerken çok fazla error veriyor.
Ben de geleyim. Nerede? Ah!
İnternette de böyle PKXD kapanacaklar mı, kapanabilir mi diye şeyler, söylentiler var.
Ay ne oldu ay? Ay. Ay bir dakika o ne?
Acaba kapanabilir mi?
Ha şeymiş.
Yorumlara tahminlerinizi yazın.
Gelemedim. Bir dakika Kutay.
Geldin mi?
Ay neredesin?
Dur ya da yaprağın üstündeyim. Süt kutusu petinin altındaki yapraktayım.
Heh, ay.
Gel. Allah Öykü ne yapıyorsun?
<laughs> Ay.
Neyse gel.
Bug oldu.
Neyse gel sen.
Elimde kaldı.
Tamam olsun gel.
Havada bir dakika şu mantikörümü bir çıkarayım. Bir dakika.
Arkadaşlar biraz uzattık, özür dilerim.
Bug oldu bu. Kusura bakmayın.
Neyse. 3, 2, 1. Huysuz ayıcık.
Bir dakika.
Güzel.
Of, hırslayıcık çok güzel.
Arkadaşlar bilmeyenler için eski ayıcık petleri yeni döndü ve süreli, eğer para yatırdıysanız olur. Eğer para yatırdıysanız, yani eğer para yatırdıysanız kesinlikle almanızı tercih ederim.
Ya süreli derken?
Çünkü yani süresi gidince bir daha gelmeyebilirler.
Arkadaşlar bu sonuncu takasımız olacak.
Evet. 3, 2, 1.
Ne?
Calavera.
Kalevera şu an bakamadım. Koydum.
Neyse, güzel kardan sadık dost. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.